Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'dayız.
Bugün sizlerle birlikte buradayız.
Yanımda kardeşim Gülsena var. Bugün
Bugün trolleyeceğiz.
insanları trolleyeceğiz. Haydi başlayalım. Ama ilk önce şu şeyleri sil Gülsena.
Tamam. Trolleyemeyiz yeter.
Türk müsün diye bir şey çıkar.
Türküz kardeş. Beyazlı kızı göster.
<laughs> Türküz. Anladın mı şimdi?
Böcük.
Böyle.
Hadi şimdi hiç uzatmadan evlere bakalım.
Hadi.
on ikiye gidelim.
Koş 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 koş. Aa dur ben şey almadım.
Ha, biz büyük değil ama biz küçük olacağız.
Hı hı.
Aklıma bir şey geldi. Sonra kasayı soy, ben bir şey yaptım.
Şık şık şık. Tamamdır. Girdim evine. Aa ben bomba almamışım ya.
Arkadaşlar selam diyelim kıza. Troll.
Sen neredesin? <coughs>
Selam diyelim.
Şimdi şu evin kasası neredeydi ki? Ha şuradaydı, şuradaydı, şuradaydı. Ara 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 ara. Alıyoruz.
Böcük dur.
Hmm. Güvenlik seni tespit ettik. Kesin he.
Hadi. Biraz kaldı.
Ha ben nereye gidiyorum? Çık çık çık. Heh. Zor. Bu kızın evi bu mu? Şu beyazlı kızın adı ne? Miss He buranın değil. Ha bu ev bu kız.
<laughs> Hmm.
Ben şuradan bir sızayım.
Arkadaşlar şimdi kurtulalım.
Şuradan. Heh. Tamam.
Küçüldük. Şimdi buradan tıp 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 diye girelim.
Ama kızı görüyorum.
Hmm, giremiyoruz.
Kız beni gördü mü ki?
Buradan.
Bro time.
Buradan çıkamıyoruz. Girek ya.
Evet.
Eyvah, kaç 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 kaç. Kız geliyor galiba.
Evlat edinsinler bizi.
Kızın atı var hem de karabaş. Kız ne yapıyor acaba? Aa, ben burada kaldım.
Hı? İçeri girdi, soygun yapmam lazım.
Aa, kız orada. Camı kapattı ya. Pencereleri kapattı. Şuna şuna.
Kasa orada durun.
Ne? Aa, ben evin çatısına çıktım.
Abi dur.
Şuradan.
Abi.
Hı. Evet, artık evin çatısında.
Dur.
Aa, ayıp oluyor.
Arkadaşlar çok güzel yapıyor.
Ben de kaçayım şuradan.
Ede yaptım.
Hadi.
Abi sen patlattın kasayı bir daha patlatacağım. Canım istedi.
Bu kız mı lan? Evet.
Arkadaşlar şimdi
Bu kız Leyla'ymış.
ev yanacak da bir gün o zaman.
Kaçın. Kız beni kovalıyor.
Ben onun kasasını patlattım yalnız. Bir daha patlatayım.
Bu Leyla'nın evi mi? Luna.
Arkadaşlar siz çok iyi.
Ha kız bir git. Sen de mi troll yaptın?
Kasamızı alayım arkadaşlar.
Heh.
Akvaryum.
Allah geliyor oğlum.
He?
Allah Allah.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şu çiftlik evindeki.
Lan bu evin kasası nerede?
Abi, abi çabuk gel yanıma şurada. Abi şuraya kasacaksın öyle.
Tamam <laughs> ben patlattım zaten.
Yok ki.
Belki neredesin sen? Çiftlik evinde misin?
Hı hı.
Anam anam. Benim kasası he. Kürekle bir şey kazıyorduk orada.
Ha, bak kürek burada. Buraya kazacağım tam bunu.
Ne? He, tamam. Ya küreği alamıyorum. Kürek. Neredesin? Heh,
Bak hı. Diyor. Şimdi iniyor. Nereden iniyor?
böyleydi değil mi?
Hı hı. Aa, deyince ineceğiz. Arkadaşlar çok iyi bir kız. Hı? Abi patlatıyor.
Oraya mı geldi?
Mı?
Ben hala burada kazı yapmam.
Arkadaşlar böyle kalsın.
Ha benden niye kazmadı?
Arkadaşlar nereden çıkacağız şimdi? Nereden çıkacağım? Dur kazacağız diyeyim.
Yine kazacağım.
Biliyorum ben.
Ben niye inemiyorum? Ya da ışınlanıverir.
Pardon. Kazdım. Kaz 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 kaz.
Ben de ışınlanmadı.
Tamamdır.
Niyeyse ışınlanmadı da bilmiyorum. Neyse boş ver ya ama.
Yaptım işte, çıktım.
Neredesin?
Şu an dışarıdayım.
dokuz yazmış. <laughs> Nerede?
Başka arkadaşlar.
Ha gel buraya.
Şurada. Orayı ben iki kere soydum çocuğum.
<laughs>
Abi bu ev var. Ne? Bu nasıl V I P'li?
Kaçta?
Bu nasıl V I P'li? Ama nasıl V I P'li lan?
Düğün salonu isteyenler on Robux verecek.
Nasıl V I P'li arkadaşlar? Bakın Robux'u da yok.
Ama bu beleşti zaten Gülşen bilmiyorum.
Nasıl ya?
Ben beleş diye biliyorum.
Hı?
Abi şu bak şu kız evin sahibi ama bizi görecek.
Kimse görmeden biz gidelim.
Kız git. Ben arkadan dolanmayı düşünüyorum. Ee,
Burada da yok. Abi burada da yer yok. Yer yok.
aa, kaldım lan ben burada. Banlar beni.
Biraz nasıl?
Ya ben ne o, kaçtaydı ya?
On bir.
Hırırır. Kız gitsene. Allah Allah. Ben de arkalardan dolaşırım. Sanki bir şey yapamayacağım.
Abi burası
He? Ne yaptın gene?
bakın. Su,
Ev niye böyle ya?
suda yürünür mü?
Ha, ben niye çıkamıyorum? Ha?
Suda yürüyen ilk kişi benim.
Buradan geçebilir miyim?
Arkadaşlar geçemiyor.
Duvarın içinden geçme bug'ı var mı? Ee, yatak var.
Çok iyi geçtik.
Yatak, yatak, yatak.
Şimdi abimin yanına gideceğim. Abi iş.
Ya, yanlış koydum.
Ne yapıyorsun?
He? Evin kasasına
Pıçık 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 pıçık.
Ha yanlış koydum. Güzel sen de koymaya çalışsana derken ev sahibi geldi.
Ne
Ev sahibi, ev sahibi, ev sahibi. Ev sahibi. Oo, adına bak.
Çıkamıyorum. Ah çıktım.
Ben, ben buralarda geziyorum.
Hı. Arkadaşlar pardon.
Ya Ben burada kaldım.
Kız da çıkıp. Düğün salonu isteyenler on Robux verecektir.
Oh be.
yirmi Robux'un yirmi Robux'un var ondan vermeyeceğim.
Selamünaleyküm.
Hmm. Gördüm mü ben?
Kız niye beni kovalıyor?
Onu gördüm ama.
Allah geliyor.
Ay.
Lan git. Allah Allah.
Pardon. Arkadaşlar şimdi başka bir eve bakalım.
Ya ben bu, buna gıcık oldum.
on yedi var. on yedi. on yedinin kasası da gizli bir yerde abi.
Ya bir git.
Abi kapı açık.
Ya kız gıcık mısın sen ya? Gıcıklık yapmak için mi doğdun?
Abi. Arkadaşlar. Şimdi on yedinin kasasını soyalım. Abi on yediye gel.
Sinir oldum on bire.
Ama ev, bunun kasasını bilmiyorsun sen.
Yo biliyor.
Nerede?
Üst kata çıkıyoruz. Oradan nerede?
Orada koltuklardan merdivene çıkıyorsun değil mi?
He.
Aferin. Ben seni bir başka bir YouTuber'a bak.
Nerede lan? Burada bu.
Şu tam orada değil.
Şurada.
Hı hı.
Heh.
Güzel.
Boyumuzu azıcık büyütmemiz lazım.
Abi, abi beni kucağına al. Çabuk.
Dur azıcık boyumu büyütelim.
Ben de gel.
Heh.
Ya of, ben de geldim.
Gel.
Heh, geldim arkadaşlar. Tamam.
Bunu ben patlat.
Dur üstten bir.
Pardon.
Neredesiniz? Aha bak buldum.
Ya.
Arkadaşlar ben direkt böyle bir şey.
Oh, evin kapısı da açıkmış. Güzel. Kapatılıyor.
Yarısı açık. Ay küçülelim mi?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzun da sonuna geldik.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olup
Abone olun, like atın.
abone olup like atın.
Bay bay.
Bye.